Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden birine gidiyor ve seçime sadece 40 gün kaldı. Peki oy vermek dışında seçim sürecine katkı sunacak başka neler yapabilirsiniz? 1. Tabii ki seçime katılıp katılımı teşvik edebilirsiniz. 2. Sandık güvenliğini elinizden geldiğince destekleyebilirsiniz. Ben Seda, bir Bayrampaşalı kardeşiniz olarak değişim, dönüşüm yerelde başlar dedim ve önce kendi sokağımda, mahallemde harekete geçtim. Yani demokrasi için gönüllü oldum. Sayımız çoğalınca da adımızı Bayrampaşa Demokrasi Gönüllüleri koyduk. Ve bu oluşum tüm siyasi partilerin şu an hali hazırdaki çalışmalarına katkı sunabilecek nitelikte. Yani Bayrampaşalılar olarak sandık güvenliğine çift dikiş atmış olacağız. Bu seçimde Bayrampaşa'da 582 sandık kurulacak. Herkes kendi oy kullandığı sandıkta seçim güvenliğine destek olabilir. Oy sayım sürecini ve diğer tüm süreçleri de gözlemleyebilir. Eğer sen de sivil, sade bir vatandaş olarak seçim güvenliğine destek olmak istiyorsan açıklama kısmına bıraktığım linke tıkla ve WhatsApp grubuna üye ol. Böylece ilerleyen günlerde geçeceğim bilgilendirmelerle sen de ne yapacağını öğrenebilirsin. Demokrasiye hep beraber gönüllü ve organize bir şekilde destek olabiliriz. Az zaman kaldı, görüşmek üzere.